Değerli Manisa TV izleyenleri, Sağlıklı Günler programıyla tekrar karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi. Bugün yine önemli konular ve konuğumuz var. Evet, konularımızı size öncelikle anlatmak istiyorum. Sağlıklı olmanın tanımını yapacağız ve bağımlılıktan bahsedeceğiz. Bağımlılığın birçok çeşidi var tabii ki ama bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Öncelikle size stüdyo konuğumuzu tanıştırmak istiyorum. Halk sağlığı uzmanı, uzman doktor Ümit Atman bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Betül Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz.
Tabii şu dönemde.
Biliyorsunuz tüm dünya olarak önemli bir sınav veriyoruz ülke olarak ve insanlık olarak.
Hı hı. Maalesef.
Pandemi sürecinde iyi olup sağlığımızı korumaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Haklısınız. Ben teşekkür ederim. Ümit Hocam, sizi tanımak istiyorum ben. Detaylı bir şekilde sizi tanısak.
Evet, programın başlangıcında da söylediğin gibi halk sağlığı uzmanıyım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu benim mesleki titrim. Tıp doktoruyum. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum ve onun üzerine halk sağlığı ihtisası yaptım. Halk sağlığı ihtisası sonrası özellikle bağımlılıklar ve obezite üzerine uzun yıllardır çalışıyorum ve yaklaşık 99 yılından beri bu alanda gönüllü olarak çalışmalarımı devlet görevimin yanında sürdürdüm. 29 yıllık devlet hizmetim oldu.
Hı hı.
Bu süreçte bağımlılığın her çeşidiyle ve bağımlılığa götüren aşamalardan biri olan, sağlıksız durumlardan biri olan obeziteyle mücadelemi her alanda sürdürmeye çalıştım. Bu benim mesleki titrim.
Tabii.
Ama Doktor Ümit Atman kimdir dedikten sonra Ümit Atman kimdir dediğinizde ben anneyim. Ben kendimi bu şekilde tanımlıyorum. Allah'ın izniyle emanet olan bana iki tane evladım var. Ama onun dışında sayısız gencin annesi gibi hissediyorum kendimi.
Ne güzel.
Çünkü bağımlılık denen beladan gençlerimizi korumak adına çok önemli çalışmalarımız oldu. Halen de bu çalışmalara devam ediyorum. Projelerimiz oldu. Bir dönem derneğimiz oldu. Manisa Bağımlılıkla Mücadele Derneği. Ve o gençlerin bana hitap ettiği şekliyle ben onların ümit annesiyim ve anne olmak kadar kutsal kabul edilen bir tanımı mesleki titrimin önünde söylemekten de gurur duyuyorum.
Ne kadar güzel anlattınız. Yani çok da iyi tanımladınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Peki sağlıklı olmayı konuşacağız bugün hocam. Yani sağlıklı bir birey, sağlıklı olmak ne demek?
Evet.
Bunun tanımını yapsak.
Evet. Sağlıklı olmak bana çok sorulan sorulardan biri.
Hı hı.
Hocam biz sağlığımıza nasıl kavuşuruz? Biz sağlıklı mıyız veya bunun için bir check-up yaptırsak mı?
Sağlıklı olmak, mutlu olmak demektir diyorum ben.
Hı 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 hı.
Gülümsüyorlar. Evet diyorum, huzurlu olmak, mutlu olmak ve dünyaya gülen gözlerle bakabilmeyi becerebilmek. Sonuçta sağlık tanımı global bir tanım.
Hı hı.
Ve mutlu olabilmek, huzurlu olabilmek için de Dünya Sağlık Örgütü'nün bilimsel tanımına alıntı yapacak olursak, bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam iyilik hali olarak tanımlanmış. Yani ben tahlillerimi yaptırdım.
Evet.
Ondan sonra hiç tanı almış bir hastalığım yok. Bütün laboratuvar testlerim normal. Ben sağlıklıyım dersek yanılmış oluruz. Ruhsal
Evet.
olarak da kendimizi iyi hissetmemiz, mutlu olmamız çok önemli. Ve aynı zamanda insan sosyal bir varlık. Sosyal bir varlık olduğumuz için bizim insan olarak tanımlandığımızda bize verilebilecek en büyük cezalardan birinin yalnızlık olduğunu, bir köşeye itilmişlik olduğunu, asosyal olarak yaşamak olduğunu hep hatırlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Sosyal bir varlık olarak sosyal yaşantımızın da sağlıklı olması bu tanımın içine giriyor ve bir bütün olarak ele alınması gerekiyor. Sağlık, ruhsal boyutları çok derin olan bir tanım.
Hı hı.
Dediğim gibi organik sağlığın köküne indiğimizde hepsinin altında ruh sağlığı ve sosyallik yatıyor. Ama birazdan belki sorarsın, tekrar ineriz o konunun derinlerine.
Hı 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 hı.
Sosyal olmak derken de sağlıklı sosyal ortamlarda bulunmak kişinin daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu olmasını getiriyor. Çok mu uzattım, çok mu ayrıntılandırdım?
Yok yok, gayet güzel gidiyor, hiçbir sorun yok. Benim aklıma şu geldi açıkçası. Şimdi evet, sosyal yaşamdan bahsettik biraz.
Evet.
Ruhsal anlamda sağlığın da ne kadar önemli olduğunu. Çünkü ikisi de bir bütün.
Kesinlikle.
Yani hem fiziki hem de ruhsal sağlığımız. Yani ikisi bir bütün olmazsa zaten sağlıklı bir birey olamayız.
Evet.
<clears throat> Peki aklıma gelen şu. Koronavirüs zamanında, yani şu pandemi döneminde sosyal mesafeden bahsediyoruz her zaman.
Evet.
Bununla ilgili ne yapabiliriz? Yani <clears throat> bazı insanlar var dışarı çıkamıyor. Bununla ilgili korkusu var, kimseyle görüşmek istemiyor, evine misafir almak istemiyor. Yani sosyalleşmeyi nasıl tamamlayabiliriz şu dönemde?
Valla son dönemde hiç istemediğimiz bir şekilde şartlar gereği online olmayı öğrendik.
Hı hı hı. Evet.
Yani her şey, bütün aktiviteler, sosyal aktiviteler online platformda yapılmaya başlandı. Online platform deyince herkesin, her yaştan kimsenin erişebileceği platformlar olması gerekiyor. Ama düşünün, 80 yaşında bir yaşlı ki onun da ihtiyaçları var.
Tabii ki.
Onun online olması diye bir şey söz konusu mu? Değil.
Değil.
Bu durumda Onun şartlarına göre hiç olmazsa etrafımızdaki yaşlılarımızın haftada bir telefonla aranması, hatrının sorulması, evinin dışına gidilerek, sosyal mesafeyi koruyarak, kapısını çalarak, kapıyı açmasına gerek yok. İşte Ayşe teyze, Fatma teyze, nasılsınız, bir ihtiyacınız var mı? Çünkü korona ile yaşamanın da kuralları var. Sosyal mesafeye dikkat ettikten sonra, maskeni kullandıktan sonra, hijyenine dikkat ettikten sonra o mesafeyi koruyarak o iletişimi sağlayabilirsin.
Evet.
O vatandaşımızın, o teyzemizin, o amcamızın işini görebiliriz. Burada işin ucu nereye gidiyor? O bireye varlık mesajı verilmesine gidiyor. Evet, ben buradayım, komşum benim farkımda, hatırımı soruyor, yalnız değilim.
Yalnız değilim.
Bir ihtiyacım olduğunda da seslenebileceğim, kapıyı açıp ismini haykırabileceğim etrafımda birileri var. Bu durumda da işte işin içine kişisel duyarlılıklar ve insanlık giriyor.
Evet.
Yani online platformlara ulaşamayanlar için bu tür eski komşuluk ilişkileri, sosyal mesafe, hijyen ve maske kurallarına uyarak kişileri destekleyebilir.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun teknik olarak baktığımızda pandemi dediğimiz şu 7-8 aylık süreçte hepimiz toplum olarak bir travmadan geçiyoruz.
Hı hı. Maalesef.
Yani bu pandemi sürecinin bir süre sonra posttravmatik sendrom dediğimiz travma sonrası etkileri oluşacak.
Hı hı.
Bunları en aza indirgemek adına şu anda uğraşılar bulmak, bir şeyler işte yapmak kendine göre. Sen kitap okuyabilirsin ama diğer komşun el örgüsü yapar.
Hı hı.
İşte balkonuna çıkar, çiçekleriyle ilgilenir. Oturup kaygı durumunu arttırmamak adına bir uğraşı bulup bunlarla yol almak özellikle pandemi sürecinde çok önemli.
Evet.
Ve yeri gelmişken söyleyeyim, pandemi bitmedi.
Tabii ki.
Bir de öyle bir durum var.
Bitmedi. Bir rahatlık var değil mi?
Sanki 1 Haziran'da, evet 1 Haziran'da yasaklar kalktı.
Evet. <laughs> Hı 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 hı.
Yasaklar kalkınca sanki koronavirüs kayboldu. Böyle bir şey yokmuş gibi algılayan var.
Maalesef.
Böyle algılamayanlara haksızlık etmeyelim.
Evet.
Pandemi süreci bitmedi. Devam ediyor.
Hı hı.
Ülke olarak, dünya olarak mücadelemiz devam ediyor. O yüzden yasaklar olduğu dönemdeki gibi hatta kışa giriyoruz. Bir artı ekleyerek, iki artı ekleyerek önlemlerimize daha da dikkat etmemiz gerekiyor.
Daha çok. Hı hı. Mutlaka. Yani şu zamanda zaten çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğiniz doğru, yani mevsimsel geçişlerimiz var ki Ekim-Kasım ayları zaten normalde soğuk algınlığı ayı olarak geçiyor. Şimdi en ufacık bir hasta olduğumuzda hemen tereddüte kapılacağız. İşte bununla ilgili kuruntular yapacağız. Hemen hastanelere gideceğiz. Allah korusun sonucu da kötü olacak diye düşünüyorum. O yüzden daha çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
O rehavete kapılmamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, sağlıklı yaşamın tanımını yaptık. Peki bağımlılığa geçsek. Ben bağımlılıkla ilgili size sormak istedim. Aslında birçok şey var ama bağımlılık tam olarak ne? Yani biz bağımlılık kelimesini duyunca aklımıza ne gelmeli hocam?
Evet. Bağımlılık hastalıklı bir durum.
Bağımlılık bir hastalık ve bilimsel literatürde hastalık olarak kabul ediliyor.
Aslında biyolojik bir hastalık.
Organik bir hastalık, evet, organik bir hastalık.
Evet, organik.
Bağımlılık, ben hep seminerlerimde sorarım dinleyici grubuma, katılımcılara. Bağımlılık nedir diye, hastalıktır cümlesini duyduktan sonra, tanımını duyduktan sonra peki bağımlılıkta neresi hastalanır diye sorarım. Bağımlılıkta neresi hastalanır ve sistem nasıl elden çıkar? Bağımlılıkta beynimiz hastalanır. Ve bağımlılık hastalık sınıflamasına baktığımızda bir psikiyatrik hastalık olarak tanımlanıyor. Beynimiz hastalanıyor. Nasıl hastalanıyor? Bağımlılığın genel tanımında kişinin başlangıçta bilerek, isteyerek veya meraktan veya özentiyle bir nesneyle, bir davranışla tanışması söz konusu.
Hı hı. Evet.
Ve bu tanışma sonrasında alınan haz sebebiyle bir süre sonra daha sık bu hareketi yapma, daha sık aralıklarla o maddeyi alma, o sıvıyı, tableti, o bitkiyi kullanma, o eylemi yerine getirme durumu ve bir süre sonra beynin kontrolünün elden gitmesiyle kişi artık bunu istemese de kontrol edemez hale geliyor ve daha sık aralıklarla kontrolsüzce yapma isteği ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani başlangıçta bilerek ve isteyerek yola çıktığı, daha sonra kontrolünü kaybettiği sağlıksız bir durum.
Hı hı.
Beyindeki haz reseptörleri, dopamin reseptörlerinin ele geçmesiyle ortaya çıkan bir durum. Çok da hani insanların kafasını karıştırmak istemiyorum.
Hı hı.
Hastalıklı bir durum ve bu hastalık ortaya çıktıktan sonra artık kişiler hangi sıklıkta o eylemi yapabileceğini, hangi sıklıkta o maddeyi alabileceğini ayarlayamıyor, kontrol edemiyor. Ne zaman bu tablonun ortaya çıkacağını veyahut bunu almadığında yoksunluk belirtileri dediğimiz, nöbet dediğimiz, hani dizilerde genelde görünür böyle asayiş dizilerinde, kriminal dizilerde, işte o tablonun ne zaman ortaya çıkacağını kestiremez hale geliyor.
Evet, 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 evet.
Bu hastalıklı durumu biz bağımlılık genel adıyla tanımlıyoruz.
Yani bağımlılık aslında dediğiniz gibi yani beyni hasta eden bir şey ve buna ufacık başlayıp daha sonunda ilerleyen zamanda istek artıyor ve artık kendimizi kontrol edemez hale gelip daha çok almaya başlıyoruz o maddeyi ya da işte herhangi bir sıvıyı.
Evet. Evet. Daha sık aralıklarla, daha saat, tabii tabii tabii. Tabii. O eylemi, tabii.
Hı hı.
Çünkü bağımlılık sınıflamalarına baktığımızda işte tütün mamulleriyle başlayan bir sınıflama var.
Evet, evet, evet.
Ama davranışsal bağımlılıklar dediğimiz bir grup da var. İşte alışveriş bağımlılığı gibi, kumar gibi, teknoloji bağımlılığı gibi.
Teknoloji bağımlılığı. Hı hı. Şu anda aslında Ümit Hocam bir gençlerde Aşırı bir şekilde teknoloji bağımlılığı mevcut. Yani bilgisayarın başından kalkmayan çocuklar var artık.
Evet.
Yani ki şimdi uzaktan eğitim de başladı. Onun da evet etkilemiş oldu maalesef.
Maalesef bu süreç onu biraz evet körükledi diyelim.
Aynen öyle. Şimdi çocukların artık ufacık çocukların bile elinde telefonlar var yani. Bunun önüne geçmemiz çok zor.
Evet. Evet.
Yani her yerde karşılaşıyorum ben yani. Bakıyorum şöyle bir artık normal bir birey gibi istediğini yapabiliyor, o konuda özgür ve böylelikle madde bağımlılığı ya da herhangi bir bağımlılığa da yönelmesinin ben daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık internet ortamında her şey, yani sanal alem dediğimiz ortamda artık her şey bulunabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili reklamlar çıkıyor, işte bazı sosyal medyalarda bununla ilgili paylaşımlar var. Doğal olarak çocuk da bunu merak ediyor ve yönelme ihtiyacı gösteriyor ki ailede zaten varsa ben örnek de teşkil ettiğini düşünüyorum hocam. Bununla ilgili.
Kesinlikle çok doğru düşünüyorsun.
Hı hı.
Görerek öğrenme, yaparak öğrenme en etkin öğrenme yöntemlerinden biridir.
Evet. Değil mi? Çünkü rol model anne ve baba.
Tabii tabii tabii.
Yani.
Şey fark ediyor musun?
Hı hı.
Dışarıya çıktığında diyelim ki bir yemek restoranına gittin veya bir kafeye gittin. Yan masaya bende algıda seçicilik oluyor belki.
Hı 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 hı.
Ezbere bakıyorum, bir çocuklu çift geldiğinde siparişler veriliyor. Siparişler verildikten 1-2 saniye sonra geliyor ve o sırada çocuk mama sandalyesinde, belki 2, belki 2,5-3 yaşında diyelim. İlk iş telefonda bir çizgi film veya tablet bir şeyler ayarlanıp çocuğun önüne konuyor.
Telefonla ya da tabletten. Hı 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 hı. Kesinlikle. Çok çok denk geldim. Yani bunu yapan arkadaşlarım da var.
Evet.
Hani söylerim hep uyarırım aman işte şimdiden başlamasın ama durmuyor, ne yapayım yemek yemiyor diyor ya da işte ortamı bozuyor. İşte çocuk bu sefer ağlamaya başlıyor. Çünkü alıştırmışsın. Yani bunu en başından beri verdiğin için o çocuk zaten bu şekilde gittiği için sen onu eline vermediğin sürece o çocuk zaten bunu diretmek için elinden geleni yapacak. Çünkü o şekilde yani aslında o çocuk da bağımlı hale gelmiş durumda.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani ki onun artık ucu bucağı yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle. İlk 7 yaş çok önemli.
Hı hı.
Bu ilk 7 yaşın ilk 3 yaşı da bağımlılıkların temellerinin atılması açısından çok önemli.
Hmm.
Ki bizim o dönemde hani bağımlılıkları kötülüyoruz. Evet, çok kötü. Ama bağımlılığın ana ilk cümlesine baktığımızda anneye olan bağımlılık kısmında, anne bağımlılığının sağlıklı oluşması kısmında ilk 3 yaşı ne kadar çok önemsiyorsak, işte ilk 3 yaşta anne olarak çocuğunuzu kucağınıza alın, sevin, koklayın, kokunuzu alsın diyorsak, ilk 3 yaşta yapacağımız bu tür eylemler de tamamen geleceği için şekillendirdiğimiz eylemler.
Ha. Tabii. Hı hı.
O yüzden aslında çok büyük zararlar veriyoruz çocuklarımıza.
Hmm. Ya hiç o açıdan düşünmemiştim, evet.
Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Arabaların arkasındaki o arka koltuklara konulan tabletler için de aynı şeyi düşünüyorum ve aynı yönde etkili olduğunu.
Doğru.
Çocuk yol boyunca otomatize olmuş bir şekilde işte annenin babanın tanımına göre çizgi film izleyerek yolculuk yapıyor veya başka bir şey izleyerek yolculuk yapıyor. Ama çocuğunu kodluyor.
Geleceği için yanlış ekimler yapıyor beynine, farkında değil.
Hı hı. Aslında sosyalleşmesini de engelliyoruz bir nevi.
Tabii ne kadar dijital olursa bireyler o kadar asosyal oluyorlar.
Doğru, doğru. Ki ilerleyen yaşamında hı hı.
Sanal bir dünya var. Düşünsenize realitede karşılıklı gelip iki cümle edemediğim bireylerle sanal ortamlar saatlerce, değil mi?
Saatlerce konuşabiliyorsun. Evet.
Yazışıyorlar, konuşuyorlar.
Tabii. Çünkü ne oluyor? Karşı taraf diyor ki daha rahatım, nasıl da görmüyorum deyip içini açmaya başlıyor bu sefer. Ne kadar sağlıklı. Bu daha yani yüz yüze iletişim yerine hiçbir şey tutamaz.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Doğru düşünüyorsunuz ve sağlıklı olan bu. Her anlamda sağlıklı olan bu.
Tabii ki mutlaka.
İnternet çok büyük tehlike ve biz özellikle gençler ve bu konuda deneyimsiz olanlar için diyeyim ki ben bilimsel anlam dışında veya ödev dışında hiç bakılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hani belli haber sitelerini takip edersin, okey. Ama onun dışında literatüre geçmiş dark net tanımı var.
Hmm.
Karanlık bir internet ortamı var ve o karanlık internet ortamında her türlü kirlilik mevcut.
Maalesef. Kesinlikle hocam.
Her türlü kirlilik mevcut.
Yani maalesef bunun önüne geçemiyoruz. Öyle gözüküyor yani. Hani bazı aileler belki evet bu konuda çok dikkat ediyordur ama diğer aileler dediğim gibi rahat bırakıp kendi haline bırakıp yeter ki bana karışmasın çocuğum deyip rahat rahat. Yani bu sefer anne babanın üstünden o sorumluluk da kalkmış oluyor.
Evet.
Çocuğu direkt bir iletişim maddesi demek istiyorum. Artık aslında iletişimden çıktık ama yani ona bağımlı hale getirmek çocuğu ne kadar doğru ne kadar sağlıklı.
Hı hı. Hiç sağlıklı değil. Hiç sağlıklı değil.
Kesinlikle öyle. Peki bağımlılığın aslında birçok çeşidi var hocam. Yani alkol bağımlılığı var, tütün mamulü bağımlılığından bahsedeceğiz. İşte madde bağımlılığı var ki madde bağımlılığı artık son zamanlarda ilerlemiş düzeyde zannedersem. Bununla ilgili birkaç bir şey okumuştum ama şu anda Türkiye'de özellikle madde bağımlılığı yani yaş nüfus yani yaş ortalaması da düştü. Epey bir düştü.
Evet, evet.
Yani hani hep haberlerde görüyorduk artık okullara sıçradı diye birçok haber geldi ama şu anda zannedersem gizli bir ilerleme de söz konusu hocam.
Doğru. Tabii son bu 7-8 aylık süreçte pandemiyle birlikte saha çalışmalarına da ara verildi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu konuda herhangi bir veri toplama şansımız da yok.
Maalesef.
Son dönemde yapılan bilimsel çalışmalar hep internet üzerinden yine online anketler gönderilerek saha sorgulaması yapılıyor ama madde bağımlılığı veya bağımlılıklar üzerine sahadan doğru veri toplayabilmek adına gerçekten bizim kesitsel tip dediğimiz toplumun fotoğrafını çeken araştırmalar yapmak lazım.
Hı hı.
Yani birebir bireyleri sorgulamak gerekiyor ve bireylerden doğru bilgiyi almak gerekiyor. Bağımlılık ana temasının altında sınıflamasına baktığımızda bu işin ilk başlangıcının tütünle olduğunu, tütün ürünleriyle olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Tütünden sonra ikinci sırada alkol geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra esrar ve türevleri geliyor. Ama son dönemde hızla koşarcasına yükselen ve tüm dünyayı tehdit eden sentetik kannabinoidler dediğimiz sentetik üretilmiş uyuşturucu ve uyarıcı madde bağımlılıkları ortaya çıktı. Onun dışında dediğim gibi davranışsal bağımlılıklar da var. İşte kumar, şans oyunları, alışveriş bağımlılığı ve belki vaktimiz kalırsa değiniriz.
Hı hı.
Artık obezitenin veya beslenme bozukluğunun temelinde de ruhsal sebepler olduğu, bu ruhsal sebeplerin aslında yeme bağımlılığına dayandığı üzerine çalışmalar var. Yeme bağımlılığı deyince de obezitenin iki önemli temel faktörü olan karbonhidrat ve şekerler, işte karbonhidrat bağımlılığı, şeker bağımlılığı diye tanımlanan ve bunun üzerine gidilen çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı. Yani şeker de çok güçlü bir bağımlılık aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani ben de şu anda hatta şeker bağımlısı <laughs> olduğumu fark ettim siz böyle anlatınca. Yani gerçekten öyle, sonuçta bir çikolata, bir tatlı, özellikle yemek yemek yedikten sonra bir istek geliyor insana.
Evet.
Ya da mesela uyku sırasında da çok duydum, onunla ilgili de sıkıntılar yaşayanlar duydum.
Hı hı.
Uyku uyurken canı tatlı isteğiyle uyanıp gidip tatlı yemek yiyen de var diyeyim ben açıkçası.
Hı hı. Evet.
Yani bunlar da o zaman bir bağımlılık oluyor.
Tabii bu anlattığın şeyler işte yoksunluk sendromunun bulguları, yani yoksunluğunu hissediyor, almak istiyor.
Yoksunluk.
Demek ki ne diyoruz?
Peki hocam, bu özür dilerim, tütünle başlayıp sonrasında alkol ve maddeye gidiyoruz.
Estağfurullah. Hı hı.
Yani gitgide ağırlaşan bir bağımlılık söz konusu ama her tütün ya da her alkol tüketen de madde bağımlısı olacak diye bir kaidemiz yok değil mi?
Hayır, yok.
Hı.
Ama şöyle, bağımlılıkta temel kurar tabii kesinlikle hiç başlamamak
Bir yatkınlığı var ama. Tabii. Evet.
çok önemli. Ben yaptığım projelerde, verdiğim seminerlerde de hep slogan olarak her tür bağımlılığa hayır çağrışımını çocuklara enjekte etmeye çalışırım, beyinlerine girsin diye.
Hı hı.
Hani dikte ettirdiğim cümle odur. Her tür bağımlılığa hayır. Her tür bağımlılığa hayır dediğimizde bağımlılığın basamak basamak yukarıya çıkan bir algoritması olduğunu bilerek söylerim bunu. Ve tütünle başlar bu yolculuk.
Hı hı. Hı hı.
Tütün ve tütün ürünleriyle, ki piyasadaki ilk tütün sigara, beraberinde nargile ve çok değişik ürünler var.
Evet.
Ve genellikle de ergenlik döneminde kişiliğinin şekillenmeye başladığı, aileden koptuğu dönemde genç, arkadaşlarıyla olmaya başladığı dönemde aileye uzak kalıp işte ben artık büyüyorum, ben artık adam oluyorum demeye başladığı dönemde özentiyle ve meraktan maalesef ki nasıl saçını gidip o dönemin trendi olan şekilde kestirme çabası içerisine giriyorsa, arkadaşları içerisinde kabul görmek adına, arkadaşlarının yanında yer almak adına, dışlanmamak adına veyahut büyümesinin şeklini tamamlamak adına Bu tütüne ve en yaygın hali olan sigaraya özenebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle hocam. Lafınızı balla kesiyorum. Çok özür dilerim. Şimdi bir kısa reklam arası vereceğiz. Ardından tekrar ergenlik dönemindeki bağımlılık konusuna geçelim.
Devam ediyoruz.
Evet, devam edelim.
Tamam.
Değerli izleyenler, kısa bir mola vereceğiz. Ardından yine birlikteyiz.